Mucizevi canlar, herkese selamlar, herkese mucizeler aksın. Bu videonun hepimize hediyeleri nelerdir? Dün İstanbul'da Kavacık'ta Park Radisson Otel'de ilk kitabımızın ilk imza ve söyleşisini yaptık. Muazzamdı. Katılan herkese, katılamayan ve destek ve enerji yollayan herkese teşekkür ediyorum. Şükürler olsun, hayallerimi yaşıyorum. Hey Sen Bir Mucizesin, Türkiye'nin ilk mobil aplikasyonu kişisel gelişim kitabı. Artık onun imza ve söyleşileriyle de birlikte olacağız sizinle. Tüm hayatınızı dönüştüren, küllerinizden yeniden doğmanızı sağlayan, benim yaşamda takıldığım alanlarla ilgili birçok bilinç ve farkındalığı buraya koyduğum ve içinde otuz civarı meditasyon var. Cep telefonunuzun kare koduyla, e, kamerasıyla hemen kare kodları okutacaksınız ve içindeki meditasyonları direkt şu kare kodları okutarak uygulamaya başlayacaksınız. Kulaklığınızı takacaksınız. E, YouTube videoları değil bunlar. Birkaç tane YouTube videosu var sadece. E, hep meditasyonların hepsi özenle stüdyo ortamında hazırlandı. Siz bir an önce dönüşün, hemen mucizelere açılın diye ve çoktan birçok kişi kitabı alıp yaşamına katmaya başladı. Recep Özer Akademi nokta com'da sadece bulabilirsiniz, kitapçılarda bulamazsınız. Çünkü kendi yayın evim üzerinden kendi enerjimizi açtık. Recep Özer Akademi nokta com üzerinden de şöyle bir enerji koyduk. Tüm dünyaya kargo gönderebiliyoruz. İlk kargolarımız zaten çıktı. Amerika'ya, Kanada'ya, e, Almanya'ya, Azerbaycan'a, farklı farklı yerlere göndermeye başladık bile. Tek yapmanız gereken sitemize girip oradan satın almak. Ülkenizi seçtiğinizde ülkelere göre de fiyatlarını görebileceksiniz. İnşallah bu kitap yolculuğunuzu kolaylaştırsın. İnşallah bu kitap kalbinizi açsın. İnşallah bu kitap korkularınızdan sizi özgürleştirip kendiniz olarak var olmanıza vesile olsun. Hemen kitapla bağlantılı olarak Türkiye'nin ilk mobil aplikasyonlu kişisel gelişim kitabı dedik. Bunları artık videolarımda tanıtmak istiyorum size. Çünkü daha çok fazla kişi bilmiyor ve çok e, adapte olduğunuz durumlar değil, yeni şeyler, dijitali kullandık, teknolojiyi kullandık. E, şu an için Android'de yayındayız. iOS'ta çok yakında. Muhtemelen siz bu videoyu izlerken de iOS'ta yayına girmiş olabilir. E, App Store'dan da indirebileceksiniz. Hey sen bir mucizesin diye girdiğinizde muhteşem bir mobil aplikasyonumuz var. Bu mobil aplikasyon üzerinden de muhteşem şeyler yapıyoruz. Günlük bildirimlerle sizinle, sizinle bir aradayız. Günün his yüklemeleri, günün sorusu, günün şükürleri, meditasyonlar, günün motivasyonu, günün aforizması gibi araçlarımız var. Ve burada içerikte de muhteşem meditasyon setlerimiz var. E, zayıflama ile ilgili, mucizevi ilişkiyle ilgili, bolluk bereketle ilgili. Çünkü birçoğunuz akademiye şu şekilde ulaşıyor. Nereden başlayayım? Direkt bu meditasyon setlerden başlayabilirsiniz yaşamımızın dönüşümüne. Direkt bu kitaptan başlayabilirsiniz yaşamımızın dönüşümüne. İnşallah bu araçlar Yaşamımızı kolaylaştırsın. Yıllardır üzerine uğraştığımız projelerdi ama keyifli şeylerdi. Çok keyif aldığım şeylerdi. İnşallah bunlarla da sizinle daha fazla devam edeceğiz. Bunun için neler mümkün? Onun haricinde bizim seminerlerimiz tam gaz devam ediyor. Durmak yok. E, yolculuklar devam ediyor. Çünkü seminerlerle de sizle buluşmaktan çok fazla keyif alıyoruz. E, üç Temmuz'da da e, dört haftalık online mucize resetleme workshop'umuz başlıyor. E, bu workshop'umuzda da dört hafta muhteşem yolculuklar yapıyoruz sizinle. E, kendi üzerimize çalışıyoruz. Belirli programlar uyguluyoruz. Şükürler yapıyoruz, meditasyonlar yapıyoruz. Kurban rolü oynamayı bırakıp yaşamımızın direksiyonuna geçiyoruz. Bunun için diyoruz ki odağımızın ve enerjimizin kendi üzerimizde olması gerekiyor. Bu otuz altıncı online mucize resetleme workshop. Ondan önce dokuz tane farklı konsepte vardı. Aslında kırk beşinci workshop. Yıllardır bu programları uyguluyorum ve dört hafta boyunca her pazartesi akşamı sekiz ile on bir arasında online olarak dünyanın her yerinden katılabiliyorsunuz. E, tüm derslerimiz kayıt oluyor. Kayıttan tekrar tekrar izleyebiliyorsunuz. Meditasyonları uyguluyorsunuz. Hemen dönüşümler başlıyor. Hemen çözümler başlıyor. dört hafta enerjimizi değiştirdikten sonra, frekansımızı değiştirdikten sonra tüm hayatımız değişiyor. Hediyeleri nelerdir? Katılmayı seçerseniz ekibime ulaşın sıfır sekiz yüz elli üç yüz yedi yetmiş dokuz yetmiş dokuz numaradan. Bu seminerin hepimize katkıları, mucizeleri nelerdir? Yolculuklar devam, birbirimize katkılar, ilhamlar devam canlar.